Oğuz ilinde bir zaman güneş batarken göğü kızıl bir ateş gibi yakan kızıl tüylü anka kuşu görünürmüş. Uğradığı obanın bereketini alır, yağmurunu kaçırırmış. Halk korkudan dışarı adım atamaz olmuş. Bunun üzerine Oğuz'un yiğitlerinden Saru Alp kalkmış. Uçan ateşe meydanı boş mu bırakacağız? Korku gölge gibidir, üzerine yürüyene küçülür demiş. Gün batımında anka göğü doldurmuş. Kanatlarından kıvılcım dökülüyor. Sesi dağları titretmiş. Saru Alp atını sürmüş, göğe ok fırlatmış ama ok kuşun alevli tüylerinde eriyip gitmiş. Yiğit bunun kılıç ile olmayacağını anlamış. Kendini rüzgarın karşısına verip haykırmış. Ey göğün ateşi, benim gücüm kılıçta değil, yüreğimdedir. Anka, yiğidin korkusuzluğunu görünce yere inmiş. Ateşi sönmüş, tüyleri altın sarısına dönmüş. Yiğit Saru Alp demiş, bana meydan okuyanı yakmam, yüreği yananın ateşini alırım. O gün Anka obaya bereket getirmiş, yağmur yağmış, ekin boyatmış. Saru Alp'ın adı da Oğuz ilinde ateşin dostu diye anılmış.